Selamün aleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlere nefis bir pancar salatası tarifi vermek istiyorum. Pancarları güzelce soydum. Bütün olarak yıkadım. Daha sonra ikiye böldüm, tencereye koydum ve üzerine 2 litre kadar sıcak su ilave edip kaynamaya bırakacağım. Üzerini örtecek şekilde 2 litre suyu ilave ettim. Kapağını örtüp dediğim gibi pişirmeye bırakacağım. Biraz yumuşadıktan sonra altını kapatacağım. Hiç tuz ilave etmedim. Biraz yumuşadıktan sonra tarifi hep beraber sizlerle yapacağım inşallah. Evet, pancarlar pişti. Suyun içerisinden çıkardım. Biraz daha soğusun, rendeleyeceğim ve sosla buluşacak. Tencereye bir yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koydum. 2 diş sarımsağı bu şekilde rendeleyip içinde hafif bir kokusunu bırakana kadar kavurdum. Soğumaya bırakacağım, bir kenarda dursun, sosu için hazır olsun. Ve soğuyan pancarları rendeledim. Şimdi üzerine zeytinyağını döküyorum. Sarımsaklı zeytinyağı nefis bir lezzet veriyor. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz da ilave ettim. 500 gram yoğurdumu da ilave edip karıştıracağım. Ve salatamız hazır. Ben biraz da böyle cevizle lezzetlendirmek istedim. Dilerseniz ceviz kullanmayabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Bana sorarsanız çok lezzetli oluyor. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Şöyle rengi de muhteşem oldu. Evimin ışıklandırması loş olduğu için bir de akşam çekim yapıyorum. Dolayısıyla biraz çekim kalitesi düşük olabilir ama tarifimi birebir uygulayın. Zaten yazılı tarifte bırakacağım. İnanılmaz lezzetli, bir o kadar da faydalı bir salata. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum.